Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox Kurt Adam oynayacağız. Arkadaşlar, daha yeni girdim ben de. Arkadaşlar, maç bitmiş. Ha, yeni yeni harita açılıyor. Arkadaşlar, sadece bir tane harita var. Onu da söylemek istiyorum. Bakalım ne olacağız. Arkadaşlar, normal insan olduk. Dedektif olabiliyoruz. Bir de kurt adam olabiliyoruz. Bu sefer normal insan olduk. Arkadaşlar, burada bir yerde bir tane taktik var ama nerede bilmiyorum. Arkadaşlar, mesela benim karakterim yok. Şu an oyunun yaptığı karakter var. Burası mıydı? Ha, aynen böyleydi. Arkadaşlar, burada duruyorsunuz. Kurt adam sizi göremiyor. Aslında görüyor da arkadaşlar. Taktik bu. Şurası mesela boş. Arkadaşlar, kadın çığlığı duydum. Arkadaşlar, bir ölünce bir de çığlık geliyor. Merdiven var. Ana, ne oldu? Oo arkadaşlar, dedektif kurt adamı öldürmüş. Hızlı bitti. Hızlı bitti aynen. Çok hızlı bitti. <laughs> Maç bitti. <laughs> Ya hadi. Arkadaşlar, ben de bunu yazacağım. Good da iyi dedi. Adam Suriye. <laughs> Adam Suriye. Hadi bakalım ne olacağız. Ve arkadaşlar, oldum mu? Kurt mu oldum? Kurt mu oldum ben? Hayır, kurt değilim arkadaşlar. Özür dilerim. Çok kalmıştı. Çok az kalmıştı. Neyse. Abi evin içinde doğduk ya. Ben hemen şu çatıya çıkayım. Oy. Ses geliyor. Arkadaşlar, ben çatı katını çok seviyorum. Arkadaşlar, bahçede bir tane villa gibi bir yer var. Orayı da göstereyim size. Bu da bu mesajlar kalkmıyor mu ya? Ana bir adam. Arkadaşlar, adam kurtmuş. Arkadaşlar işte böyle düğün salonu diye bir yer var bahçede. Wolf kimdi?
Oscar. Oscar. Diğer ismi hadi. Abi hadi insan ol. İnsan ol. İnsan ol. <coughs> Bu adam insan olmuyor. İnsan olsa arkadaşlar adını söyleyeceğim de. Adam insan olmuyor. Arkadaşlar kurt adamımız da böyle bir şey. Şeyi de değişiyor arkadaşlar bu arada. Yüzü falan. Mesela arkadaşlar ok değişebiliyor. Bak mesela 85. Robux'la şey alınıyor. Arkadaşlar maç mı bitti bilmiyorum. Aa, arkadaşlar. Ve arkadaşlar benim no dememden mi yoksa arkadaşlar no dedim adamı öldürdüler. Yes budur. Ama ben öldüm. Bu şey çok uzun sürüyor. Arkadaşlar İngilizce konuşuyorum. Çünkü Türkçe konuş. O şimdi kurt kim? Herkes bu soruyu soruyor. Ya bana ne oldu? Benim şu an arkadaşlar ben burada saklanacağım. Acaba burası nasıl? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar no yazıyorum ki kurt adam olmadığımı düşünsünler. <clears throat> Zaten değilim de. Boss da güzelmiş ya. Lan bende bu güç olsa ben kurt adamı yumruklayarak öldürürdüm lan. Oh gelmemiş. Uy arkadaşlar şu an. Arkadaşlar kurt adam benim yanıma her an gel. Oy. Çok iyi.
Arkadaşlar şu an iki tane ana ben çıktım. Arkadaşlar ben çıktım. Tamam, öldü. Arkadaşlar bir de ben tek başıma oynuyorum. Arkadaşlar bir de 50 abone özel Dead by Daylight Mobile çekeceğim. Voh! Arkadaşlar yine kurt adam olamadım. Ama olsaydım ne olurdu? Arkadaşlar bu gelin olduğu için ben bunu gelin salonuna alacağım. Olur mu? Ben şöyle geçeyim. Ay. Arkadaşlar. Aha arkadaşlar burası. Aa. Bunun eli çok büyük ya. Korktum. Geçmedi ya. Arkadaşlar geçmiyor. Zıplayınca ancak. Easy. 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 Arkadaşlar. A. No. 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 Ha, iyiymiş. Arkadaşlar şu an yanımdaki dost. Domates yapıyor muymuş ya? Vallahi ben bunu... Ana gelme. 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 Abi videoda gelinim mi ya? Arkadaşlar kurt bağırdığında yerini görebiliyor. Bizim yerimizi görebiliyor. Kurt bağırdığında. <laughs> Arkadaşlar hepimizi kesti adam. Arkadaşlar bir de Osman 10 200'müş adı Osman. Arkadaşlar demek ki Türk oynuyor. Türk. Türk yazayım da. Aa, adam beni görsün. Arkadaşlar bakalım ne olacak. Yine hiçbir şey olmadı arkadaşlar bunda. Oo bak, kovboy abi bu. Neyse ben gideyim. Bigby sen değilsin umarım. Mevlin iyi iyi iyi. Abla bak o kadar çekme. No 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 no.
Arkadaşlar şu an hepimiz dedektifin arkasından gidiyoruz. Adamları ezberledim. Abi kurt adam şimdi burada olsaydı. Tamam mı? Abi o. Onlar mı? Arkadaşlar kurt adam sesi geldi. Oğlum bu ne ya? Hepimiz dedektifin arkasındayız. Aa, kurt adam. Yes. Arkadaşlar dedektif çok kolayca öldürdü. <coughs> Sanki kurt adam oldu uçtu be. Ve arkadaşlar bir kişi bile ölmeden şey yaptık. Kurtardık kendimizi. Bakalım şu profile. Arkadaşlar beyaz için no dur. Arkadaşlar ayı da varmış. Lan bu ne? Yeni şeyler gelmiş. Bunu abi tavşan mı? Çok korkunç. Play diyeyim. Arkadaşlar maç başlamış. Arkadaşlar maç bitince size haber vereceğim. Evet arkadaşlar maç bitti. Arkadaşlar ne olduğunu size anlatayım mı anlatmayayım mı bilmiyorum ama. Arkadaşlar dedektif öldü. Merdivenlerde dedektif öldü. Sonra bizim normal insanlardan biri o silahı aldı. Sonra gitti kurt adama sıktı. Ve arkadaşlar kurt muyuz? Aynen. Arkadaşlar kurtuz. İyi ki kurt olduk arkadaşlar ama dikkatli oynamam lazım. Beni hem fark etmesinler. Bir şey olmasın yani. Tamam abi.
No!
Easy.
O. Arkadaşlar cidden çok iyiyim. Bağıracağım. Tek bir. Arkadaşlar bu adam taktik bulmuş. Arkadaşlar adamı öldüremiyorum. Arkadaşlar yemin ediyorum ölmüyor. Arkadaşlar öldürdüm. Yes. Oh, çok güzel para kastık arkadaşlar. Kurt adam olduk. Ve kazandım. Aslında hiç kazanamıyordum arkadaşlar. <clears throat> Ha? Nasıl? Ay, ana 3 tane G yazdık. Arkadaşlar dedektif olursam veya kurt adam olursam devam ettireceğim. Eğer olamazsam hoşça kalın. Arkadaşlar şu an zıplama takıldı. Bay bay. Kanalıma abone olmayı veya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.